Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Yağız Emir Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çok özel bir misafirim var. Çok sevdiğim bir kardeşimin çok sevdiğim bir arabası. Kendisi zaten sağa sola pek geziyor arkadaşlar. Çok tanınan bir insan. Size arabayı tanıtalım. Yani böyle bir sanat yani. Böyle bir makine işte. Şu arka kamerayı şurayı bir alabilir miyiz? Şurayı. Ya
Mükemmel bir ortam.
şurada arkadaşlar şimdi ben bu adamlara bakarak nasıl yapayım ya? Dikkatimi dağıtıyor. Şu adamın <laughs> gözlüğüne bak ya. <laughs> Şu adamın gözlüğüne bak ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Yiğit'ciğim geliyor musun? Oo canım hoş geldin. Nerede katılıyorsun yarışmaya?
İstanbul'da. Nerede?
Neden? Şimdi bak sana şimdi bak arkadaşlarımızın soruları var. Arkadaşlar ben şimdi bunu çekmeden önce birkaç soru cevap yaptım arkadaşlar. Kaçov'u zaten tanıyan tanır. Onun hikayesiyle ilgili sorularımız var. Sahipçilerimizin sordu. Onlarla ilgili soruları cevaplayacağız. Mesela şimdi bu araba Ukrayna plaka bir araba.
Bilmiyorum. Evet.
Neden Ukrayna?
Üniversite okuyorum orada, o yüzden.
Ha, şu anda
Yani online devam ediyor, savaş var diye.
savaş var diye. Buradan arkadaşlar savaş ve barışı temsil eden.
Evet, savaşı desteklemiyoruz.
Evet. Yok o yok. Yok, o yok. Arkadaşlar önde ama farklı plakamız var. Kaçov dedik ama önde farklı bir plaka var. Bu nasıl bir şey?
Şimdi normalde arabaların plakaları böyle Ukrayna'da.
Kamerayı anlatalım.
Ondan yana bir sıkıntı yok ama Ukrayna'da parasını verip plaka alabiliyorsun özel bir şekilde.
Evet. Hı-hı.
Ben de kaçağı yaptırdım aynen.
Bizimki gibi.
Ama ucuz orada. 6000 liraya falan denk geldi yani.
Tabii ya araba. Peki asıl arkadaşlar neyi merak ediyor? Şimdi
Ne diyorsun amına?
Türkiye piyasasında bu araba arkadaşlar 2700, 2800 mesela.
Fiyat evet. Orada ben
Yok be 3-4 milyon yok.
3 milyon var ama ya aynen.
Hadi 3 de. Seni kırmadım 3 diyeyim hadi.
3 olsun.
Hadi 3. 3 mü olsun?
Tamam 3 olsun.
3 olsun.
Tamam.
Hadi 3 milyon diyelim. Kaç? 3 milyon 175 mi? Gülüyor arkadan. Bak arkada bak gülüyor.
Lafı koydu ya şimdi o yüzden.
Bak gülüyor orada ya, bana ters şey yaptı ya.
Haklı adam.
Abi ben piyasayı nasıl yakalayayım beyler? Türkiye'de yaşıyoruz. Arkadaşlar piyasayı yakalayamıyorum çünkü Türkiye'de yaşadığımız için mesela dün ekmek aldın kaç para?
Almadım. Bir de 5 lira vardır.
Dün Ramazan pidesi aldın kaç para?
O da 5 lira öyle sallıyorum şu an bilmiyorum.
Sen 5 lira Ramazan pidesi al.
Hani ben gitmiyorum ki.
Burada sen nerede yemek yiyorsun?
Ben genelde dışarıdan et, köfte falan bir şeyler.
Zengin işi.
Yok canım değil ya. Ucuz yerler takılıyor.
Plakaya para vermeyi biliyorsun.
Evet. Kaçao.
Devam edelim. Şimdi arkadaşlar merak edilen sorulardan bir tanesiyle devam ediyorum.
Heh.
Bu araba kaç paraya mal oldu?
Hı.
Yani kaç paraya aldık?
Plakasıyla işte motorun şeyleri falan filan 20 bin dolara falan geldi. 20 bin 100 dolara.
Sen aldığında dolar kaçtı?
Hatırlamıyorum da yani toplam 350 bin lira falan yaptı yani o civarda.
Bu arabayı 350 bin liraya aldım.
Aynen.
Ben gidiyorum.
Amına kodumun hayatı.
Sen alalı ne kadar oldu bu arabayı?
6-7 ay falan.
6-7 ay önce 350 bin liraya aldım.
Evet.
Şimdi Türkiye'de 350 bin liraya alacağınız arabaları listeliyorum. Önümüzü devam ettiğimizde. Bunları peki arabaya yani sonradan yapılan detayları Türkiye'de mi yaptırdın, Ukrayna'da mı yaptırdın?
Evet. Burada yaptırdım.
Türkiye'de.
Aynen.
Mesela bu logoyu neden altın?
Ya varak sarısı, varak, yarak değil varak.
Kameraya bakarak konuş ya. Varak sarısı mı?
Altın sarı var, varak derler.
Dalga mı geçiyorsun?
Ciddi söylüyorum. Tamam, altın sarısı hoş durur diye yaptırdım. Şimdi bir de yarış şeridi düşünüyorum.
Evet. He.
Daha güzel durabilir. Öyle yani. Frenler sarı. Bu sarı.
Tamam.
Bir de iki tane şöyle bir yine varak sarısı şerit.
Varak, ben sana varak diyeceğim sen.
Evet. <laughs> Öyle güzel durabilir diye düşünüyorum.
Evet. Önde arkadaşlar bildiğimiz normal Mustang 2.3 EcoBoost paketimizin aynısı.
Aynen. Evet.
Ekstra bir donanım yok başka. Logomuzun dışında.
Yok aynen.
Kaputumuz maputumuz yılan şeklinde.
Aynen öyle.
Nerede yılan?
Ha?
Nerede yılan?
Kanka yılan işte. Vardır bir şeyler.
Niye dedim onaylıyorsun? Doğru mu söylüyorum?
Doğru değil arkadaşlar, yılan değil.
Evet.
At şeklinde.
At şeklinde. Güzel. İnceyi aldım, inceyi aldım. Devam edelim. Peki plakamızın bunun bir anlamı var mı yoksa mesela Türkiye'de normal plaka geliyor ya, aynısı onun aynısı.
Bu öyle boş. Sıradan. Evet.
Başka yan tarafa geçtiğimizde farlarımızla ilgili bir şey diyemek ister misin?
Mustang farı işte kanka.
Mustang farı.
<laughs> Yani sıradan bir far.
Çok açıklayıcı.
Ona elleyemem yani. 3 çizgisi var. Ama bir şey diyeceğim. Bu Citroen'ler de benziyor buna.
Evet.
Ve Citroen'lerde, pardon Peugeot'ydu.
Citroen farı.
Peugeot'da bu üçü burada. Bu içeride bak bazı modellerde. Stopla da aynı 3 çizgi iniyor.
Citroen'e dikkat ediyorsun yani bu kadar.
O Peugeot yanlış söyledim.
Ne karıştırıyorsun öyle?
He?
Bir Citroen, bir Peugeot savaş çıkaracaksın iyice burada.
Ha Peugeot arkadaşlar. Yok arkadaşlar Peugeot'da da bu 3 çizgi burada.
Hı hı.
Burada yuvarlağı var. Aynısının çakmasını yapmışlar.
Şuraya bir sürtmüşsün galiba.
Yok ya o şey yıkanınca geçer.
Ha. Araba birazcık pis.
Çok pis.
Neden pis?
Evet çok da kasmıyorum, anladın mı? O mantık. Öyle bir insanım evet evet.
Ha, hep pis gezerim diyorsun.
O şekilde.
Hiç yakışmıyor senin gibi bir adama.
Doğru.
Hiç yakışmıyor.
Ben de aynı şekilde geziyorum.
Sen yemin et.
3 ayda bir yıkanıyorum. Evet.
Ne yalancı adamsın. Kaliper disk bendi boyutu. Üzerindeki lastik hakkında bilgi verelim arkadaşlara.
255 18 45 olması lazım.
Olması lazım.
Aynen.
Kameraya bakarak konuş sen orada.
2, aynen işte. Aynen. Doğru.
Emin değilsin kendi arabandan.
Hatırlamıyorum kanka, 6-7 ay oldu alalı yani.
Sen arabayı aldın, sadece biniyorsun.
Hı. Yok canım, yazın mazanlar var işte.
Arabayla hiçbir şey ha, ilgin var, ilgin var.
Onlara gittim evet. Birazcık ilgim var.
Peki stok yani aldığında yani bu vardı lastik, ay şey jant pardon.
Ama bu beyazdı. Ben bunları siyah boyattım. İşte kaliperi de sarıya boyattım.
Arkadaşlar herkese bir siyah sapıklığı var, ben anlamadım artık.
Ama jant siyah iyidir yani.
Evet, jant siyah iyidir.
Cidden güzel oluyor.
Her arabaya siyah yakışır diyoruz.
Evet.
Her şeye siyah yakışır.
Evet.
Sen de siyahsın.
Genelde evet öyleyim.
Evet.
Ayakkabıda mavi detay var. Çek onun detay, yakın çekim alalım. O önemli.
Çok güzel, harikasın.
Evet.
Araba hakkında arkadaşlar birkaç bilgi daha vereyim ben size. Mustang EcoBoost 2.3 motor 2015 model arabamız arkadaşlar. Dediği gibi 350.000 TL civarında almış. Türkiye'de o civarda araba yani yok.
Evet.
Çok mutlusun herhalde bu kadar ucuz aldığına.
Evet. <laughs> Harbi mutluyum.
<laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar aracımız stok olarak kaç beygir?
317 beygir Amerika'dan gelenleri.
Hı.
Emisyonu falan farklı oluyor ya onların.
Evet.
Onun harici 400'e 450 tork olması lazım diyebiliyorum ama uydurmayayım şimdi, bakmamız lazım. Öyle. Yazılımla beraber 37 beygir ekliyor diyebiliyorum. 350'ye yakın oluyor işte.
Stage 1'le 37 beygir mi ekliyor sadece?
Aynen.
Bence az ekliyormuş. Yani bir Amerikan'a göre bir az ekliyor.
Evet. Evet.
Şu an kaç beygirimiz var?
Öyle olması lazım. 350 vardır. Şu kat iptali falan var. 350'si vardır. Fazladır 350'den yani.
Hava filtresi falan?
Onu ellemedim.
Elemedik.
Yok.
Ama girilebilir.
Yani evet. Downpipe var. Kat iptali var. Zaten egzoz uçları farklı Amerika'dan gelme.
Şimdi egzozun sesini bir duyacağız arkadaşlar zaten.
Evet öyle yani. Onlar var. Ya, egzoz sistemi farklı, bir de stage 1 o kadar.
De Amerikanların mesela Amerikan Mustang dedin ya, Amerika'dan gelenlerin bir de Avrupa'da gelenlerin.
Evet.
Arkadaşlar arasındaki farkı anlatabilir miyiz?
Ya, emisyon farkı oluyor diye biliyorum. O yüzden bir beygir ekliyor birazcık daha. Ses değişiyor, o kadar diye biliyorum.
İçerideki detayı da söyleyelim. Hani bazılarının Mustang'ler başka ya.
İç multimedyası falan mı?
Evet, iç multimedya.
O pakete göre değişiyor galiba. Bilmiyorum tam olarak şimdi. Onun hakkında bir şey söyleyeyim.
Sen dediğim hani mesela sende şey var ya, iç detaylarda şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Orada bir farklı detay. Neyse onu.
Ha, o paketle alakalı ama saat maat oluyor orada. O bende yok.
He saat.
Hava direkt bende.
Seninki esnaf işi.
Aynen.
350 milyara bu geldi diyorsun.
Evet. Baktım kanka, tamam mı şimdi?
Diğerini alsaydık ha.
Orada saatli olana var, multimedyası küçük. O bana gelmez. Ben büyük istiyorum dedim.
Sen büyük seviyorsun.
O yanlış anladı. Sonra multimedyayı büyük istiyorum dedim. Anladı. Ama saat yok onlarda.
Hı. Sen büyük sevenlerdesin yani.
Evet.
Büyük.
Evet.
Evet. Arkadaşlar arka kısmına tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arka kısmına geçtiğimizde gene bize sarı bir Mustang. Bu kaplama mı boya mı?
Evet yine. Yine boyattım. Aynı şekilde.
Boyattık.
Evet.
Boyattık. Peki stoplarımız bazı Mustang'lerde farklı.
Avrupa'dan gelenlerde burası şey oluyor. Gıpgri oluyor işte.
Gıpgri.
Aynen. Hep stoplar ya. Stop bastım sadece bu ikisi kırmızı, bu sarı yanıyor diye biliyorum. Sinyal.
Evet.
Bunlar Amerika'da geliyor. Amerika'da sarı stop yok biliyorsun, şey yok.
Evet.
Sinyallerde kırmızı. Kırmızı şeklinde böyle sağa sola kayarlı gidiyor. O şekilde.
Sende de kayıyor mu?
Aynen ben de kayıyorum. Kaydırıyorum. Öyle.
Kaço plakayı arkadaşlar en sonunda bulduk.
Evet.
Peki senin önünde de kaço vardı diye hatırlıyorum. Onun hikayesini arkadaşlarına anlatabilirim.
Ben birkaç defa çevirmeye girdim bir de. Onlarda sıkıntı olmadı. Çünkü ruhsatta yazıyor kaç çal.
Evet.
Ama ne oldu bilmiyorum.
Birazcık kaçoya bakalım.
Bir ara baktım plaka yok önde. Benzinlikteyken fark ettim onda. Yoktu.
Plakada yok önde.
Aynen. Sonra bulamayınca yeni taktım ben de. Orijinal plakası.
Mesela arabaya geldin. Araba selamünaleyküm benzinlikten çıktı.
Evet.
Araba karşına duruyor.
Evet. Görmedim.
Plakasını olmadığını.
Ama arkadan biniyorum ya. Benzinlik şurada.
He.
Benzin aldım, yürüdüm, bindim. Önünü görmüyorum.
Sence bunu benzinlikte mi acıladı?
Yok canım. Pompacı yapmaz diye tahmin ediyorum.
Vallahi bilemedim. Acılanır yani.
O da olabilir.
Belki adamın Ukrayna fantezisi var.
Olabilir yani.
Ukrayna kızlarına buradan selam olsun.
Hani привет. Aynen.
Birazcık Ukrayna, birazcık konuşalım.
Ne konuşayım?
Anlat bir şeyler.
Tamam. Türkçe mi Ukraynaca mı? Rusça mı?
Rusça, Ukraynaca anlat işte.
Tamam. Здравствуйте, друзья. Сегодня мы будем
Ne anlatayım?
посмотрим Mustang. Şu an bir şeyler dedim ama bilmiyorum ne dediğimi.
Tamam. Çok güzel. Eline ayağına sağlık.
Eyvallah.
Senin okula okuduğun öğretmeninden
Ama İngilizce okuyorum ben. Rusça okumuyorum.
Ukrayna'da İngilizce okuyorsun.
Aynen.
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben Ukrayna'ya gittim.
Evet.
Biliyor musun bu hikayeyi? Anlattım mı sana daha önce?
Anlatmadım. Yok.
Şu an biliyorsun işte. Ben Ukrayna'ya gittim. Kızlar hiçbiri İngilizce bilmiyor.
Evet, öyle bir sıkıntı var.
E sen nasıl İngilizce okuyorsun?
Ya işte ilk gittim ben orada 5 ay Rusça hazırlık aldım.
Evet.
Rusça öğrendim. Sonra İngilizce işte okudum bölüm yani.
Privet kartıyla falan biliyorsun o zaman.
Konuşuyorum günlük. Aynen. Öyle yani.
Ruski kurucu var.
Konuşuruz işte.
Evet, niye kaçıyorsun? Bak onu da bir soralım.
<laughs> Şimdi Yiğit yapacaktım adım Yiğit olduğu için. Ama mafyavari durur diye yapmayayım dedim.
Çok mantıklı. Mafya vari.
Evet.
Çok mafya vari bir adamsın sen.
Tabii tabii duruşu kesiyorsun gözlük falan.
Evet.
Gereksiz yani. Çok da egoist bir havası olur diye. Sonra baktım bu Amerikan arabası ya.
Evet.
Şimşek McQueen de oradan Amerikan arabası falan kaçav geçiyor. Kaçav.
Küçükken çok izlerdin herhalde.
Çok severdim. Vallahi evet.
Çok severdin. Bir arabayı da kırmızı falan kaplatsaydın kaçıyor maçı hesabı.
Denk gelmedi. Çok hızlı çıktım.
Sen bir anda Ukrayna'da arabayı alıp kaçtın.
Aynen 2 gün sonra çıktım direkt.
Savaş var diye mi kaçtın?
Zaten savaş vardı. Ben BMW ile geldim savaş varken.
He. Hı.
Sonra gittim bir bir daha geldim. Savaşta gittim yani. O şekilde.
Arkadaşlara mesela şöyle bir bilgi de verelim. Bu araba ne kadar Türkiye'de kalabiliyor? Ya bu arabayı sen ama Ukrayna vatandaşı değil arkadaşlar Yiğit.
2 yıl kalabiliyor. Oturma iznim var. Orada 6 ay kaldım.
Hı.
Direkt sonra 6 ay kalınca arabayı çıkarabiliyorsun ülkeden. 2 yıllığına.
Arkadaşlar mesela ben Bulgaristan'a gitsem veya İtalya'ya gitsem ben de 6 ay kalsam ben de araba getirebiliyorum.
Heh. Aynen o şekilde.
Bir vatandaşlık veya bir şey olmama gerek yok.
Evet, 2 yıl kalman yeter. 2 yıl hak veriliyor.
Peki bu Borusan Oto ne alaka?
Dizi çekimleri, film çekimlerinde çok fazla plakalık değişmesi lazım. Çünkü TL plaka lazım ya.
Ha. Arabana sürekli dizilere veriyorsun.
Aynen. Ama ben söylüyorum.
En son mesela neye verdin?
Geri sayıma gittik Yağız'la beraber. Çok da eğlenceli bir ortam vardı.
Evet.
Yanlamalı.
Anlat ne yaptık? Sinema reklamını da yapalım.
İşte yarış marış oldu. Takıldık, yanladık.
Sen hangi arabayla yarıştın?
Panamera'yla bir de Camaro'yla yarıştım.
Ben neyle yarıştım? Sedan Salt'la yarıştım.
Sen de Camaro'yla yarıştın.
Arkadaşlar Camaro beni geçti ama diziye göre yani reklam.
Yani yoksa oradaki biz yani.
Sen izledin ama nasıl gazladığımı.
İzledim izledim. Çok iyiydi.
Arkadaşlar Haziran'ın ortasında geri sayım sinemalarda izleyebilirsiniz.
Evet.
İkimiz de varız.
Evet.
O kadar.
Yani daha ne?
Yani daha ne yani daha ne olsun. Devam ettiğimizde arkadaşlar şuraya yaklaşabilirsek. Şurada bir detay var.
O artı 50 beygir ekliyor.
O yapma ya.
Evet. Şu an 400 yakın o zaman yani.
Sen The Crew'i nereden danıştınız? Nereden üye oldun peki?
Caddede hep takılıyorduk işte, geziyorduk.
He.
Yağız Emir'i hep görüyordum.
Evet.
Bir ara bir denk geldik, nasıl geldik hatırlamıyorum. Konuştuk konuştuk.
Hı.
Ve yakınlaştık, bir şeyler oldu aramızda. Sonra girdik.
Yani?
Öyle Crew Family'ye. Ne oldu bilmiyorum ben de.
Tövbe estağfurullah. İlk tanışmamızı hatırlamıyor musun?
Alkollüydüm, hatırlamıyorum. Ya ciddi hatırlamıyorum, bilmiyorum.
Oğlum manyak mısın nesin lan başıma?
Hatırlamıyorum yemin ederim.
Bir yerde çekim vardı. Baktım Kaço'yu da çağırmışlar oraya. Şarkı klibi ama
Ha evet lan, rap klibi.
anlat. Hatırladım.
Şey şimdi rap klibi vardı. O da şeydi, Ataşehir'de 5. katta yer çekmiyor, telefon çekmiyor.
Evet.
Oraya gittim ben.
Evet.
Orada bir yine yanladım, gezdim, turladım falan filan. Sonra bir baktım bir tane araba var ama gelemiyor otoparka. Çünkü çok basık bir araba vardı.
Çok basitti o zaman.
Bir baktım simsiyah bir RS6. Sonra orada bir numarasını aldım, muhabbet ettik falan filan. O şekilde.
Ondan sonra işte, ondan sonra görüşe görüşe.
Aynen.
The Crew'i seviyorsun yani.
Evet.
Kurucusunu tanıyor musun?
Yok tanımıyorum. Bilmiyorum. <laughs>
Aynalarımız. Özel bir aynalarımızın özelliği var mı?
Yok. Kapanmıyordu kilitleyince. Öyle garip bir mevzu yani.
Peki ben sana Mustang'le alakalı bir şey öğretmemi ister misin?
Heh öyle.
Buyurun geri geçelim. Arkadaşlar bagajımız. Şu kameramızı da silelim. Araba bu ne kadar pis yani, ne kadar.
Pis biraz. Ama yıkatacağım buradan çıkışta. YouTube parasıyla. İşte oradan ama yakalıyoruz.
He şeyden var.
Biz oradan.
Sen var ya parayı iyice kırdın.
Tabii.
Arkadaşlar bagajımızı buradan açıyoruz. Şurada tuşu var.
Evet.
Buradan açıyoruz.
Bir dakika abi.
Şuradan geliyor.
Aynen öyle.
Bagajımız
Dar girişi.
dar.
<laughs> Ama öyle bak. Şu stoplardan dolayı dar giriyor, anladın mı? Ama içerisi geniş.
İçerisi yani bir insan sığar. Yani iki tane bavulu sığdırırız. Bir de esnaf işi kedi medi falan filan varsa.
İnsan sığar, evet. Sığdırırsın. Ama bas var orada, kedi ölür büyük ihtimalle sesten.
<laughs> Kediyi oraya koymayacağız. Kedinin eşyalarını koyacağız.
Doğru, evet.
Ama arkadaşlar size bir şey öğretecektim. Davim kardeşim bir yanıma almak isterim. Şimdi Davim bagaja bir gir.
Geç.
Davim bagaja bir gir. Gir oğlum. Seni kapatacağım, korkma, tamam mı?
Tamam. Bak ışık tut, şunu çekeceksin.
Bak bak arkadaşlar bunu çektiğimizde dur dur bir dur peşleme.
Herhalde çalışır. Bizden nasıl ışık tutuyor ki bu ama?
Davim ölme sakın, tamam mı oğlum?
Öyle bir şaşırmıştım o yüzden biliyorum. Yaşadım ben, yaşadım öyle.
Bağırsa seni çıkarırız.
Deney yaparken YouTube'da şimdi
Ha okey tamam.
sen de yeni gördün oğlum.
Ben de evet.
Arkadaşlar Yiğit de yeni öğrendi bunu. O görür müsün lan?
Neyi?
Onu
Bu bunu.
Tabii tabii.
Telefonda var.
görür görür.
Adamda Apple Watch var oğlum, sen rahat ol ya.
Zengin işi.
Tabii.
Sen de?
Bende yok. Bende benim ellerim boş.
Benim de boş. Sen zengin misin oğlum?
İşte biz fakiriz.
Kapatıyorum şimdi, onu aç, tamam mı?
Tamam ben açarım.
Arkadaşlar ben bunun hikayesini anlatayım, adam içeride kaldı. Onu çektiğiniz zaman Amerika tayfada açılıyor.
Çıkabiliyorsun dışarı.
Dayım.
Aha çıktı.
Aha arkadaşlar.
Harbi çalışıyormuş.
Harbi çalışıyormuş. Bir daha deneyelim.
Tabii ki.
Bir daha deneyelim.
Bir daha.
Bir daha. Bir daha gir. Dayım ses ver oğlum. Aç oğlum. Dayım.
Takması lazım galiba geri. Ha yok tamam oldu. Aç böyle.
Ha.
Bravo.
Sen de işten çekim yapıyorsun bu arada. Tam çık dışarı dayım.
Profesyonellik işten çek.
Teşekkür ederiz. <laughs> Tamam. <laughs> Mustang'i arabayı aldın ama araba hakkında bilgin yok.
Yani kim kaçıracak mevzum olmadı hiç. Kaçırsam öğrenirim ben.
Niye seni belki bagaja atarlar bir gün?
Olur.
Tenhada menada yakalar. Olur.
Olur. Olur.
Oğuz'a selam söylüyorum.
Sensin. Evet.
Bagajımızda hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok mu? Detay.
Bir göster arkadaşlara.
Bir Crew Family daha etiketi var. O da bulduğumu yapıştıracağım, arabaya yapıştıracağım bulduğumda.
Sen çok imalı sözler de kullanıyorsun, artık yeter.
<laughs> Alakam yok.
Başka? Burada bir tane topumuz var. Basketbol topu.
O da hani sportif takılıyoruz arada sıra.
Arada bir çektirelim hesabı.
Aynen.
Şimdi motora bir bakalım beraber arkadaşlar. Oha oğlum bu ne lan?
Neyle?
Oğlum kocaman lan bu.
Büyük severim.
Onu fark ettim zaten. Sabahtan beri onu peşliyorsun.
Bir 5.0 olsa daha büyük tabi ama olmadı. Olur ileride inşallah.
Ama Alanımız çok büyük.
Çünkü 5.0'a göre tasarlanıyor ya, o yüzden.
Allah Allah.
Aynen.
Bilgi arkadaşlara ver, bana değil.
Bunlar değişmiyor. Arkadaşlar şimdi 5.0'da da aynı kasa olduğu için bir şey değişmiyor. Sadece body kit değişiyor. Yani tampon, kaput falan değişiyor çamurluk. O yüzden aynı alan var. Burası 5.0'a göre tasarlanıyor. Bu 2.3'ü taşıyor. Ama 5.0'da da tabii çok güzel bir görüntü oluyor. Ama hava az giriyor yani. Çünkü yer yok, anladın mı?
Bir hava filtresi lazım.
Aynen bence.
Alacak mıyız?
Buna alınabilir evet ama custom olabilir çünkü bu çıktı mı olmuyor. Aşağısı çok şey kalıyor. Orayı kesmeleri lazım, kendi takması lazım.
Sen bunu ustayla görüştün mü yani?
O yüzden evet. Konuştuğum için. Ya, Kiyen takacaktım. Yüzlük mü oluyor, 110 mu oluyor en büyük işte neyse. O çok geniş ya. Alt tarafı desteklemedik.
Sen geniş büyükse.
<laughs> Orayı kesmek gerekiyor.
Aha.
Öyle yani, bakacağız. Ayarlayacağız bir şeyler.
Güzel. Devam edelim. Arkadaşlar kaputla ilgili başka bir şeyimiz, ekstramız kaputun altında yok.
Yok.
Sadece bir yazılımımız var.
Evet, bir de şurada Amerikan şey lambası var. Şunu ayarlıyorsun şuradan kapatıp açıp.
Nerede?
Şimdi normalde arkadaşlar Mustang'de şu içerideki sarı yanmıyor. Sadece dıştaki yanıyor. Hatta bak yakın çekim al, onu oradan kapatıp açabiliyorum. Bak bir. İçeridekiyle dışarıdaki. Anladın mı? Ya yanıyor şurası. İçerideki iki lamba var ya.
He, anladım.
O, onu ayarlıyorsun.
Yani burada olması çok gereksiz bence.
Ya iki sarı hoş durur diye yaptırdım.
Bunu özellikle sen yaptırdın.
Evet.
Yani yaptıra yaptıra bunu yaptırdın.
Modül lan bu, ne olacak ama?
Arkadaşlar aracımızın iç detaylarına geçelim.
Koltuk yırtığı.
<laughs> Sen ne terbiyesiz bir adamsın ya. Araba ilk bindiğimde bir şey fark ettim.
Heh.
Şoför koltuğunda bir yırtık var.
Evet.
Yani bunu sen anlasın, sen duymak istemiyorum.
Ben aldığımda öyleydi arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım arabada. Aldığımda öyleydi yani.
Zaten bu arabada pek
Yapamazsın.
ne yapma oğlum, manyak mısın ne?
Yani yemek yiyemezsin, ne bileyim bir şeydir o.
Evet. Arkadaşlar direksiyonumuza geldiğimizde, şimdi konuya gelelim.
Evet.
Direksiyonumuza geldiğimizde burada bir FP'li kulakçılarımızda kullanıyor musun?
Evet kullanıyorum.
Seviyorsun.
Tabii keyifli oluyor bayağı.
Hoşuna gidiyor.
Ama şöyle bir şey var bunda. Mesela BMW'de o vardı, bunda yok. Mesela şimdi bunda DS alınca BMW'de DS'deyken mesela hiç bunu kullanmıyordum ben.
Hı hı.
Direkt zaten gaza basıyorum, kendisi atıyordu otomatik olarak.
Evet.
Getiriyor deviri fullleyip kendisi atıyor. Ben hiç ellemiyordum. Bunda mesela al arabayı kendin kullanmaya kulakçıya atmıyor.
Hı hı.
Durduruyor da kendini 8000'e geldi mi atmazsan.
He, anladım.
Araba motor kendini korumaya alıyor gibi bir şey oluyor.
Direksiyonumuzda ne özelliklerimiz var? Radyo kontrolümüz var.
Aynen sonra
Arabada birazcık şey yapalım.
tamamdır. Şimdi aynen kendini ayarlıyor direkt.
Bu ne lan, öne gidiyorum lan böyle.
Yarışa hazırlıyor, anladın mı? O mantık.
Yapma ya.
Şimdi burada modlar var.
Evet.
Ekrana bakarsan görürsün, oradan değiştireceğim.
Pist diyorsun ha.
Aynen takılıyorsun. Sürüş direksiyon modu var.
Normalimiz var. Bir dakika sen şeye bir geri gel.
Tamam.
Sürücü modumuzda arkadaşlar normal modumuz var.
Aynen.
Sport artı modumuz var.
Evet.
Yarış modumuz var.
Evet.
Yarış dediğim pist modumuz.
Evet. Bir de karkış var.
Kalkışı var.
Aynen öyle.
Ortalamamız 15.5.
Yazıyor. Dur onu şuradan bak. O sana şey gösteriyor. Motor bilgisine geliyorsun buradan. Dur.
Şu sağda yazıyor diye biliyorum. Ortalama şu an göremiyorum buradan.
16.1.
Aynen. Ortalaması o.
Maşallah oğlum, sen zaten bir yılda herhalde zaten arabanın parasını yakıta veriyorsun.
Cidden öyle gidiyor bu arada. BMW'de de aynıydı. Ve ben bayağı geziyorum. 40 bin kilometre yapıyorum yani yılda. Uçuyorum.
Nereye gidiyorsun mesela? İstanbul'da ne yapıyorsun?
Ha, her yeri geziyorum. Akşam çıkıyorum, takılıyorum. Takılmaktan kastım geziyorum arkadaşlar yani.
Cadde. Cadde.
Araba sürüyorum, evet.
Başka? Karşıya gidiyorsun.
Cadde, akaretler, bebek. O şekil.
Tam piyasaya. Arkadaşlar koltuk ısıtmamız var sağ sol için ve koltuk soğutmamız var. Başka şu modlara devam edelim. Modları anlatıyordun sen.
Tamam.
Yarış modumuz vardı.
Burada sürüş modları var.
Tamam.
Burada direksiyon modları var.
Direksiyon modları derken?
Sertleştiriyor, yumuşatıyor.
Ha, sen...
Önemli.
Evet.
Ben hep sert severim.
İşte abi şimdi direkt kocaman direkt önüme geliyor ya.
Muscle car ya. Sert olacak böyle.
Nasıl kar?
Ha bir de bir olay daha var bak.
Oğlum inmiyor lan bu.
Aklıma gelmiş yani onu yap.
Vallahi inmiyor ha bu. İndir bakayım. Şovunu da yaptın.
Bir de bir olay daha var.
Hı hı.
Amerika'daki evler için bu. Adam mesela evine geldi.
Evet.
Her evin bir garajı var.
Hı hı. Evet.
Bağlıyorsun direkt, bırak garajı açıyorsun evinin garajını. Kapısını. Aynen, tabii burada bizim garajımızda kayıt olmadığı için.
Seninki?
Bizim ev İstanbul'da ve garajlı değil.
Esnaf iş.
Esnaf işi.
Güzel. Böyle basıyorsun açıyor.
Aynen. Tıkla.
Bir arabamızı çalıştıralım.
Cam açtım, çok sıcak oldu.
Peki egzozumuzda bir şey var mı? Yani egzoz sesini de arkadaşlar duyuyor şu an.
Şimdi arkadaşlar, arabanın her şeyini söyleyeyim bir daha en baştan. Stage 1 var. Kat iptali var. Downpipe yani. Egzoz çıkışları Amerika'dan gelme.
Bunlar hepsi Türkiye'de yapıldı.
Aynen. Ama egzoz uçları farklı. Onlar Amerika'dan gelme. Woody Woodpecker diye bir egzoz Amerika'da yapılmış. O yüzden sesi çok güzel arkadan geliyor. Onun harici o yani işte aynen. Stage 1, downpipe, kat iptali. Egzoz ucu farklı.
Toplam kaç beygirimize geliyor? 400 beygire kadar yol yapıldı.
Yakındır. Aynen 400'e yakındır.
400 yakındır.
Aynen.
Peki mesela herhangi bir arabayla böyle denedin mi?
Kanka 0-100'de cidden lastikler çok sarıyor. Zaten deli gibi kayıyor biliyorsun.
Hı hı.
Ama yani araba sürünce aslında uçuyor yani. Bayağı hızlı gidiyor. Çoğu arabayı da yiyor.
Maşallah var. Şu arabayı da yiyor.
Yer.
Buradan yarış teklifi.
Olur deneriz. Bana zaten öyle iddialı bir adam değilim yani şey olarak. Atarlı matarlı her türlü oynarım, takılırım. Yeni sende hiç sıkıntı yapmam yani. Ama sarar yani. Yarışmayı seviyorum.
Hakkını veririz yani diyorsun.
Aynen öyle.
Ama böyle çok da yarışı seven bir adam değilim ama oldum mu hakkınızı veririz diyorsun.
Evet. Aynen o şekilde.
Teşekkür ederim. Seni tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi yola çıkalım. Yolda bir görelim arabayı.
Ver dip gaz ya, bir şey olmaz.
Ama böyle stok halinde yani böyle bu kadar bir ses yok.
Evet. Hatta neredeyse çoğundan çıkmıyor bizimkinin yanında yan yanayken.
Evet değil mi? Hiçbir ses yani genelde yok.
Evet.
Zaten 2-3 motorlarla ben bir kere sahibinden de bakmıştım. 2-3 motorla 5.0 motor Türkiye'de yakın paralarda.
Evet.
Gördünüz mü peki öyle bir şey?
O civarlarda evet evet.
Niye bu kadar yakın peki? Buna alakalı bir bilgin var mı?
Ya sanırım Türkiye'de vergi sistemi çok farklı ya. Adamların çoğu 5.0 almıyor. 2.3'te aynı fiyata indiriyorlar diye düşünüyorum. Tahminim bu yönde. Çünkü hem 5.0'a benzin yetiştiremezsin diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hem de vergisi çok pahalı.
5.0 cidden içer. Mesela sen bu arabayla 16 litre yakıyorsan 5.0 ne yakıyor?
5.0 evet bayağı fazla yakıyor. Bas bas da <laughs> görürsün.
Ver dikkat istiyorsan da burada yer yok.
Dışarıya çıkalım, seninle o zaman oynayacağım.
Tamam.
Sen bir tedirgin oldun zaten.
Sen de beni sürerken
Sen şu an tedirginsin ama böyle bir arabayı ben kullanıyorum diye tedirginleştin.
dedim hani acaba bir sürebilecek mi, bir korkusu var tabii.
Sana bakarak kullanırım oğlum ben.
Eyvallah eyvallah.
Bu sahneleri eskilerden iyi bilirsin sen.
Tabii. Cadde Boys.
Burada bir yolumuza çıkalım. Ama cidden kaput cidden çok önde.
Çok önde değil mi? O yüzden ezberlemekle uğraşman lazım zamanla.
Evet. Araba direkt bağırıyor.
Evet, en ufak şeyde kükrüyor.
Mesela herkesin dikkatini çekti.
Dur geliyor, geliyor.
Oğlum dayı bizi o ezecekti Yiğit, ne diyorsun peki?
Öyle ezer kornayı.
E peki arkadaşların merak ettiği bir sorular da var.
Heh.
Türkiye'de ceza sistemi nasıl oluyor?
Yemiyorum ben ceza.
Ama araba şeyden sonra atıyor Yiğit. Deviri tam alıyor, öyle atıyor.
Öyle fırlıyorsun evet. O yüzden direkt önceden basman lazım yarışacaksan.
Evet, arabayı önceden basman lazım.
Evet.
Araba direkt salmıyor kendini.
Bir saniye sonra basıyor.
Mesela şu an basıyorum. Bak vitesi attı.
Şimdi gelmiyor.
Vitesi attıktan sonra kendini araba iyice salıyor ileri.
Kükremeye başlıyor evet.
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 Ama devir vites düşürmeleri F1'de oynadığımızda cidden çok güzel bir ses veriyor arkada arkadaşlar.
Evet.
O ne lan? Yiğit, beğendin mi buraları?
Güzel ya buralar.
Sen seviyorsun buraları.
Tabii.
Araba cidden büyük ama ya. Yani benim Audi de büyük ama bu araba önden falan baktığı zaman cidden kocaman bir araba gibi.
Evet. Geniş bir de. Uzun. Stok hali arabanın 0-100 5.5 ile 5.9 olması lazım. Tam emin değilim. Ama 6 değil. Onu biliyorum. Bu stok değil. O yüzden güzel gidiyor. 0-200 zaten çok hızlı. Bayağı maşallah var. Bak şimdi attı. İzin verdi. Anladın sen onu.
Bir araba hafif de atmaya başladı hemen.
Evet.
Bak şu an vites düşürüyorum. Araba cidden ara sesleri çok iyi veriyor. Yani hakkını veriyor araba.
Çok fena kayıyor, haberin olsun. Tutamazsın yani Amerikan arabası. Kaydımı ki yaptık film çekiminde biliyorsun. Onu da arkadaşlar izlersiniz. TikTok'umda var bu arada.
Haziran'da arkadaşlar.
TikTok'umu da koyarsın alta. Oradan görürler yani.
Aha. Lan senin arabayı kaçırmışlar.
Ha, geziyorlar onlar da.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar? İkisi senin arabayı kaçırmış. <laughs> Nasıl geliyor? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sensin.
Beğenin diyor, beğenin diyor.
Sensin. Arkadaşlar beğenin ve takip etmeyi unutmayın. Kankam da arkadan konuşuyor. Bizim Sivas'tan o da. Bir dahaki hangi aracı çekmemi istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda haberdar olmak için sesi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bir şey diyecek misin?
Ben işte o kadar.
Arabamız hakkında bir şey diyecek misin?
O selam söyle herkese öyle. Beğenin, yorum atın, izleyin, paylaşın, daha ne?
Kameraya sor onu.
Kanka beğenin, tamam mı? İzleyin, yorum atın, Yağız senin falan diye küfür edebilirsiniz. Hoşuna gider öyle şeyler. O kadar yani, başka bir şey yok.
Hayır.
Sensin, olur.
Tamam.
Buradan da Oğuz'a selam.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Dikkat edin. Bay bay.
Ciao.